Merhaba arkadaşlar, Şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir içerik sizlerle birlikte. Ne yaptık? Yıldız biletini aldık ve tam tamına 35. seviyeye kadar ilerledim yıldız biletinde. Ve yıldız biletinde 35. seviyeye kadar ilerleyip hiçbir paketi açmadım. Artı yüzler dahil, artı 90'lar, 95'ler hepsi duruyor. Hep birlikte bu heyecanı paylaşmak sizinle istiyorum. O yüzden sizleri bekledim ve sizinle birlikte bugün bu paketleri açacağız. Lütfen bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Hala abone olmayan arkadaşlar abone olursanız çok iyi olur. Hadi iyi seyirler. Sizler için yıldız biletini bak aldım. Babu bana çok büyük bir kayıp. Sizler için yaptım bunu. O yüzden aranızda abone olmayan varsa, beni yeni gören varsa like atıp abone olsun. Bak ben bu yıldız biletini ilk aldım. Bayağı da ilerledim. 35'e kadar gittim. Bak buradan benim çıkaracağım düzgün kartlar, tamam mı? Bana coin olarak gelecekti. Şu coin olarak gelecekti. Ama ben sizler için hani bu heyecanı sizle birlikte yaşamak için parayı, coin'i moin'i elimin tersiyle ittim. Ha dedim birlikte yaşayalım bu heyecanı. O yüzden şimdi açıyorum teke tek. Zaten Guaye'yi falan satamadık yani. Mesela Roberts. Mesela bundan sonra buradan adamlar gelecek ya. 100 artı 100 takasını da yapabiliriz birlikte sizlerle. Haydi herkes hazır mı? Evet, bu zaten bunu herkese veriyor. Bak şimdi çoğunuz diyebilir ki abicim ya ben Roberts'ı satamıyorum 1600 milyon. Kardeş bunu satamazsın. Bunu çünkü herkese veriyor. Bunu alacaksın kadronda oynatabilirsin oynatacaksın, oynatamazsan kullanacaksın yani. Evet. İlk transfer. Düzgün bir şey çıkar mı? Çıkmaması için hiç sebep yok. Ama ben şoti olduğum için düzgün bir şey çıkmayabilir. Hadi bakalım. 95'ten İran mı kaleci mi? İran mı kaleci mi? 6 tane yedi bu adamlar be. Allah'ım. Of. Abi artı 95'ten 95 nedir ya? Şaka gibi ya. Evet, bir tane daha takasa koyacağımız muhteşem bir adam verdi bize. Teşekkür ederim FIFA. Gelelim 90'dan oğlum bazen öyle bir şeyler oluyor ki şu artı 90'dan gerçekten hayal edemeyeceğin topçu çıkıyor. Bakalım bunda da aynısı olacak mı? Ekvator yok, gelmez abi. Aa, olmaz.
90 90'dan 91 <laughs> geldi ya. Şaka gibi ya. Allah Allah. Evet, artı 95'ten chatten şeyleri alalım. Kaç gelir abi? Yazın. 95 mi gelir? 96 mı gelir? 100 mü gelir? 101 mi gelir? Chat yazsın bakalım. İlk bilenle Yusuf Battal. İlk doğru yazanla maç yapacağım PvP bunlardan sonra, haberi olsun. Yusuf seni görevlendirdim. Herkesin bir kere yazma şansı var. Açıyorum. Abi 101 diyor. 90, 90 <laughs> yazmış biri. Ulan ne 90? 95'lik açıyoruz. 98 Robinson. Açıyorum. 3. Açtım. Saymadan açtım. Hadi be, ama nedir bu? Yapma be ya. Abi aynı adam verilir mi iki kere üst üste ya? Ya küfür edeceğim, adamlar Müslüman, ondan etmiyorum ya. Uğur da Uğur 90 95 <laughs> dedim diyor. La böyle bir şey olabilir mi la? Aynısı da mı yani? Aynısı mı be? Aynısı mı yani? Zibilyon tane kart var. Gidip aynısını mı veriyorsun be kardeş? Sen de ne şeysin ya. 80 artılar. Açıyorum hemen. Artık ümidim yok. Evet, 80'den 80 geliyor. Hiçbir değişiklik yok. Bir Laporte'yi vermiş. Artı 80'e gelelim yine. Ben böyle bir şey görmedim ha. Evet, 80'i zaten şey yapmadığımız için bir sürü adam geldi. Hep 80. 90'dan bakalım yine düzgün bir şey mi gelecek? Yine 90'ı oraya koyacak mı? Sadece 90 mı yani? Katarlı. Allah'ım hep Arap veriyor. Au! Bir Arap, bir Pers. Hasan. Ah ulan Hasan. Ah ulan Kabak Hasan. Ah. 95'e gelelim. Hadi tahminler. Yine İran'ın çıkması var mı sizce? Beyler bug'ı videoda göstereceğim. Hatta belki canlı yayında bu videoyu, yani videoyu YouTube'da izleyenler önce bug'ı görecekler. Yarın bug videosu gelecek, merak etmeyin. Atıyorum. Abi Bilal inşallah senin dediğin çıkar ya. 103 diyor Bilal. 99. Abi yüksek yüksek yazın. 110 yazın, 120 yazın. Bel gelsin bari stoper. Çöp abi. Çöp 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 çöp. Stoper mi var abi Galler'de ya? Ampul geldi ya. Tipini sevdiğim senin ya. Ampul. Ampul çıkardık, yaşasın. Takasa atacağız bunların hepsini. Abi şu yüzden ne çıkacak acaba? 90 geliyor yine. Ampul.
Allah Allah. Oğlum bu da taktı ha. Tamam Ramsey iyi de. Taktın ha. İran İran. Galler Galler. Saçmalıyorsun oyun ya. Basra kim diyor bana geldi diyor. Allah Allah. Özgür hoş geldin. Beyler. Baba transfer bu işte abi. Hadi. 100 artıdan ne geliyor? Yaz. Like'ları salla. Abone olmayan varsa abone olsun. Salla abi. Çıldırdım. Bundan abi para edecek bir adam çıkaracağız. Bu Dünya Kupası etkinliğinde hayatımda yediğim en büyük kazığı yedim. 50 milyonumu çöp oldu. Hüseyin Bolt mu? Allah Allah. Açıyorum. Abi yüksek yüksek yazın ya. Nedir 101, 102, 103 nedir ya? 106 yaz. 107 yaz. Abi İngiliz. Aa! Meo kim burada? Mount. Daha geldi. Kesin satılmaz. Garanti veriyorum satılmaz. Mount <laughs> net diyor Allah Allah. Adamlar alt kesin satılmaz. Bir deneyelim bakalım. Satabiliyoruz mu? Zibilyon kişi satıyordur diye düşünüyorum. Zibilyon kişi. Önüne gelen mont satıyordur. Kış da geldi ya. Satılır mı? Aa! Oo! Abi onun önüne gelene bunu atmış ya. Satılmaz abi. Aa. Satılmaz. Zort. Evet. Bir tane zort. Zort. Ama bakıyorum bir yüzlük daha var burada. Ha. Ay seni çakal. <clears throat> Bir yüzlük daha var. Seni çakal. 90'lıktan zaten bir bok çıkmıyor artık. Bunu garantiledim. Bunu 15 milyona sattım şoti. Ne? Yenileme saati ile. Vallahi mı la? Yenileme saatini yazar mısın Onur bana bakayım. Kaç saatte bir yenileniyor bunlar? Allah! Yine Katar. Abi bu Katar'ın kalecisi kadar. Ah! Zaten kafa tipini sevdiğim. Bu kaleci kadar kötü bir kaleci ben görmedim abi. Ekvator maçını izlediniz mi? Adam uçan patates çuvalı ya. Böyle bir boş adam olamaz ya. 2 saatte bir. DC'de var şoti. Herkes oyuncu saati 50-100 milyon kastılar çoktan. Evet ben kasamadım. Gideyim DC'yi bir araştırayım onu. Abi Katar'a şimdi salladık o kadar. Hayatta bana bir şey gelmez. Hayatta şimdi bir şey gelmez. 100 artı.
Ekvator mu? Sol bek mi? Ekvator mu bu? Değil Ekvator. Abicim yapma be ya. Vallahi ayıp ama ya. Ama bu ayıp be ya. Bunu hayatta satılmaz abi bu. Buna doktor rapor mapor da yazmaz abi. Boku tuttuk ya. Yok abi satılmaz ya. Bakalım ama yok. İmkan dışı. Hayatta satılmaz. Ben böyle bir şey olabilir mi? Ya bu kadar mı? Ya hepiniz böyle dandik şeyler mi çıkardınız ya? He? Satılmaz abi. Herkese vermiştir bunu ya. Emre hoş geldin. Şuraya bakar mısın abi? Şuraya bakar mısın? Bunu kime satacaksın abi? Evlat olsa sevilmez lan bu adam. Çok kötü oldu be. Vallahi çok kötü oldu be.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω, σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.